Beyaz Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışı çıtır, içi yumuşacık, kıyır kıyır bir kete tarifi paylaşacağım. Tarife geçelim. 1,5 su bardağı sıcağa yakın süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 paket instant maya, 1,5 yemek kaşığı tuz. Karıştıralım. İyice maya erisin. Sonra ununu ilave edeceğiz. Yaklaşık 4 su bardağı un kullandım. 4'ten sonra yapışmaması için 2 kaşık 3 kaşık kadar daha maya un kullandım. Siz de 4'ten sonrayı kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Yoğuralım iyice. Bu hamurun mayalanmasını beklemiyoruz. Direkt bezelere ayırıp hemen açma işlemine başlıyoruz. İyice yoğuruyoruz. 18 parça, 18 yumak çıkıyor. Güzelce yuvarlayalım. Cevizden biraz büyük olacak yumaklarınız. Hamurunuzun kıvamı da kulak memesi kıvamında, ele yapışmayacak bir kıvam. Evet, nişastanın içine 2 kaşık un koyup açma işlemine başlıyoruz. Bir taraftan da yağla sıvı yağ erittim. Tereyağıyla sıvı yağ karıştırıp erittim. Nişastalayarak hamurumuzu açıyoruz. İncecik, büyük bir hamur olmalı. Yağlıyoruz. Sonra iki tarafından katlayıp birleştirip elimize sarıp üstten bastırıyoruz. Burası önemli. Kapalı, ağzı kapalı bir kapta biriktiriyoruz yaptığımız ketelerimizi. Tekrar açalım. Şeklini bir kez daha göstereyim.
Özellikle Ramazan'da, sahurda çok iyi oluyor bu tarif. Tok da tutuyor. Gene açtık. Gördüğünüz üzere çok incecik hamur. Tekrar yağımızı aldık. Her yerine gelecek şekilde yağlayıp katlıyoruz. Şimdi bir tane de cevizli olanını göstereceğim. Ben bu tarifte ceviz de kullandım. İsterseniz iç de kullanabilirsiniz, un tuzla yaptığımız. Ben ceviz kullandım. Cevizli de çok güzel oluyor. Ama ceviz şart değil, istemezseniz kullanmazsınız. Gördüğünüz gibi şekil aynı. Yuvarlayıp kabımızın içinde biriktiriyoruz. Hepsini tamamladıktan sonra ketelerimizi fırın tepsisine dizip alt üst ayar açık olacak şekilde 180 derecelik fırında iyice kızarana kadar pişireceğiz. Fırın tepsisine dizerken üzerlerine hafiften bastırıyoruz. Çok bastırmıyoruz çünkü kurumamasını istiyoruz. Bu tarifi daha çok yapmak isterseniz sütünü 2 su bardağı, yağını da 1 bardak sütten bir parmak eksik, yağdan bir parmak eksik koyabilirsiniz. Üzerine çörek otu, susam konulabilir. Ben yumurtayla artan yağımdan karıştırıp üzerine sürdüm.
Hem parlak hem de çıtır çıtır olması için. Şimdi fırına giriyorlar. İşte fırından çıktıkları zaman da böyle parlak, çok lezzetli, çıtır çıtır, ağızda ve elde dağılan
Keteler elde ediyoruz. Afiyet olsun şimdiden.